Arkadaşlar merhaba. Bugün 26 Mart Çarşamba. Hepinize iyi günler. Gün ortası haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İki de detaylı bilanço sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. En son arkadaşlar 8 bilanço açıklandı. Bu bilançolara ait rakamları şu iki videoda sizlerle kanalda paylaştım. Bugün de kurumların hisselerle ilgili hedef fiyat seviyeleri var. Bunları da sizlere aktaracağım bu video içerisinde. Önce haberlerle şöyle başlayalım. Europap Tezol Kağıt şirket paylarının geri alımına ilişkin program başlatılması ile ilgili bir haber paylaşıldı. Geri alıma konu azami pay miktarı 5 milyon adet. Geri alım için ayrılan fonun toplam tutarı da 100 milyon TL. Başlangıç tarihi 26 Mart 2025, bitiş tarihi de 26 Mayıs 2026. Bu konu arkadaşlar şirketimizin yapılacak ilk genel kurul toplantısında gündeme alınarak genel kurulda pay sahiplerinin bilgisine sunulmasına karar verilmiştir denilmiş haberde. Diğer haber CarrefourSA'nın bir kar payı haberi var. CarrefourSA'nın CarrefourSA kar payı dağıtımı yapmayacak arkadaşlar. Diğer haber Tüpraş'ın. Tüpraş'ın da Moody's kredi derecelendirme notu ile ilgili bir haber var. Burada açıklama şöyle: Uluslararası Derecelendirme Kuruluşu Moody's tarafından şirketimizin faaliyetleri ve finansal yapısı da dikkate alınarak yapılan periyodik değerlendirme neticesinde şirketimizin uzun vadeli yabancı ve yerel para cinsinden kredi notu değişmeksizin BA3 olarak görünümü ise pozitif olarak teyit edilmiş arkadaşlar. Diğer haber Nasmet Özel Sağlık Hizmetleri AŞ'nin kayıtlı sermaye tavanı artırımı ile ilgili şirket bugün SPK'ya başvuru yapmış. Mevcut kayıtlı sermaye tavanı 500 milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı 5 milyar olacak. Yani burada 4,5 milyar TL %900 oranında sermaye tavanını şirket artıracak. SPK başvuru tarihi 26 Mart 2025. TAV Havalimanları'nın da arkadaşlar kar payı dağıtımı ile ilgili bir haber paylaşıldı. TAV Havalimanları da kar payı dağıtımı yapmayacak. Burada bir açıklama yapılmış TAV'ın. Şirketimiz 2021 yılından beri yoğun bir yatırım programı yürütmektedir. Bu program kapsamında öncelikle 2021 yılında 422 milyon ABD doları bedelle Almatı Havalimanı'nı satın aldık ve havalimanında yeni bir dış hat terminali inşa edip 2024 yılının Haziran ayında faaliyete açtık. Havalimanında yaptığımız diğer gelişmelerle birlikte 2024 sonu itibariyle yaptığımız toplam yatırım tutarı 257 milyon avroya ulaştı.
Daha sonra ortağımız Fraport ile birlikte Antalya Havalimanı'nın 2052 yılına kadar sürecek olan yeni işletme imtiyazı için Devlet Hava Meydanları işletmesine 1 milyar 813 milyon avro tutarında bir peşin kira ödemesi yaptık ve kapasite artırım çalışmaları için de 850 milyon avro tutarında daha yatırım yapmaya başladık. Antalya yatırımını 2025'in Nisan ayında tamamlamayı hedefliyoruz. Bunlara ek olarak Ankara Esenboğa Havalimanı'nın 2050 yılına kadar sürecek olan yeni imtiyazı için Devlet Hava Meydanları işletmesine 119 milyon avro tutarında kira peşinatı ödedik ve havalimanında 210 milyon avro tutarında bir yatırıma başladık. Ankara Esenboğa Havalimanı'nda yürüttüğümüz yatırımın 2025'in ikinci çeyreğinde tamamlanmasını hedefliyoruz. Ayrıca gerek havalimanlarımızda gerekse hizmet şirketlerimizde başkaca yatırımlar da yapıyor ve yeni potansiyel projeler için hazırlık yapmaya devam ediyoruz. Antalya yatırımlarını içermeyen konsolide yatırım harcamaları tutarımız 2024 için 256 milyon avro oldu. 2025 yılı içinde Almatı hariç 140 ile 160 milyon avro arası yatırım yapmayı öngörüyoruz. Ayrıca 150 ile 300 milyon avro arasında da bütçelediğimiz Almatı yatırım planı kapsamında planladığımız yatırımın bir bölümü de 2025 yılında yapmayı hedefliyoruz. Bu yatırım programını faaliyetlerimizden üretilen nakitle ve borçlanmalardan yaratılan kaynaklarla finanse ediyoruz. Yatırım programımızın gerektirdiği borçlanma ihtiyacı nedeniyle 2020 yılının sonunda 1 milyar 10 milyon avro olan net borcumuz 2024 sonu itibariyle 1 milyar 720 milyon avroya ulaşmış arkadaşlar. Yukarıda özetlediğimiz yoğun yatırım programının şirketimiz için doğurduğu büyük kaynak ihtiyacı ve bu kaynağı anlama maliyetinin de hala önemli ölçüde yüksek olması nedenleriyle şirketimizin kar dağıtım politikasına uygun olarak kar payı dağıtımı yapılmaması genel kurul tarafından onaylanmış arkadaşlar. TAV çok güzel yatırımlar yapıyor. Burada çok da güzel özetlemişler. Yani bu yatırımlar bittiğinde arkadaşlar düşünün şu anda yatırımlar ciddi bir fon ayrılıyor. Bu yatırımlar bittiğinde kazanç olarak geri dönüşü çok iyi olabilir arkadaşlar. TAV'ı da şöyle baktığımızda 252,5 TL'den fiyatlanıyor. Yani uzun vadede grafiği zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Borsada düşüşler oluyor dönem dönem. Mesela TAV'da da şurada olmuş. Aralık 2022'de 97 TL olan TAV, bakın Aralık 2022 97 olan TAV Mayıs 2023'te yani 5-6 ay boyunca 66'ya kadar düşmüş. Neredeyse burada kaç? %33, %34 düştü. Kaç günlük süre? 160 günlük süre. Sonra ne oldu arkadaşlar? Tekrar yön yukarı. Yeter ki şirket büyüsün arkadaşlar. Mesela şurada 2020 Kasım'da 13 TL olan TAV Havalimanları bugün 252 TL'den fiyatlanıyor. 4. çeyrekte 68 milyon net zarar açıklamış. 3. çeyrekte 3.8 milyar net karı var. 2. çeyrekte 2,5 milyar net kar. 1. çeyrekte 298 milyon net kar. 2023 4. çeyrekte de 2.1 milyar net karı varmış. Bakın sizlerle bir video paylaşmıştım arkadaşlar. Platform Turizm'in bilançosunu da detaylı sizlerle paylaşacağım. 21 Aralık 2023'te o zaman 519 milyon TL bir ihale aldılar. Video içerisinde bu ihalenin şirketin hasılatına göre oldukça iyi olduğunu, fiyatının da güzel seviyeler olduğunu video içerisinde zaten paylaştım. O dönemde Platform Turizm'in hisse fiyatı 13 TL 6 kuruş. Bir yıl öncenin videosu arkadaşlar. İzleyen kişi sayısı sadece 282 kişi izlemiş. 16'da beğeni var.
Yani bu hissede şu seviyeler geçilirse güzel olur. 15.40. 15.40 yani ikinci Fibonacci direnci geçilirse, buraya hatta çizelim. Buraya geçilirse güzel olur arkadaşlar.
Bakın o gün 15.40 dedik değil mi arkadaşlar? PL turu bir açalım. PL tur. Şurada sizlerle paylaştık. Zaten 15.40 o günden sonra geçildi arkadaşlar ve hisse kısa vadede 50 günde %45 yükseldi. 15.40 geçildikten sonra. Sonra hisseyi bir miktar düşürdüler ama tekrar yönünü yukarı çevirdi ve zirve gördüğü nokta 34 TL. O zamana kadar bir sene içerisinde %130 yatırımcısına kazandırdı. Bugün de hisse 23 TL 20 kuruştan fiyatlanıyor. %4.6'da yükselişte. Yani hisselere giriş yaptığınız seviyelere muhakkak dikkat edin arkadaşlar. Takaslara özellikle muhakkak bakmaya çalışın. Kimler alıyor, kimler satıyor, hangi fiyattan alınıyor, hangi fiyatlarda genel anlamda yığılma var. Muhakkak bunlara dikkat etmeye çalışın. Tabi ana husus bilanço, bilançoyla takas. Bu ikisine muhakkak bakmaya çalışın. Platform Turizm'in finansallarını detaylı paylaşacağım. Sonra bir bilanço daha sizlerle detaylı paylaşacağım. Sonrasında da kurumların hisselerle ilgili hedef fiyat seviyeleri var. Bunları aktaracağım sizlere. Platform Turizm 4. çeyrekte 207 milyon net karı var. 3. çeyrekte 235 milyon net kar. 2. çeyrekte 183 milyon net kar. 1. çeyrekte 59 milyon net zarar açıklamış. 2023 4. çeyrekte de 290 milyon net karı var. Bu şirketin ödenmiş sermayesi 244 milyon TL. Yıllıkta 577 milyon net karı var. 2023 net karı sadece 57 milyon arkadaşlar ve 2023'e kıyasla 2024 yılında net karında %911'lik bir artış var. Burada 2023 kârı düşük olduğu için bu artış oranı fazla olmuş ama yine 2024'te güzel bir kar açıklamış. Net borcu 302 milyon. Bu borca karşılık ürettiği FAVÖK 925 milyon. Net borç FAVÖK oranı 0.3. Yani borçluluğu oldukça az olan, kazancına göre az olan bir şirket. Öz kaynakları bu bilançoda rekormuş arkadaşlar. 6 milyar 159 milyon bugüne kadarki en yüksek öz kaynak seviyesine ulaşmış şirket. Bedelsiz sermaye artırma potansiyeli bu öz kaynağa göre %2416. Bir yılda öz kaynaklarını %9 artırmış. Yani 508 milyon bir öz kaynak artışı var. Bir yılda öz kaynaklarının sermayesinin 2.1 katı artırmış. Hasılatı 4 milyar 99 milyon TL. Bir yılda hasılatında %11'lik bir artış var. 417 milyon TL hasılatını artırmış. Yıllık net karı 577 milyondu. Net kar marjı %14.1. Güncel hisse fiyatı 23 TL 52 kuruş. Piyasa değeri defter değeri oranı 0.93 arkadaşlar. Fiyat kazanç oranı da 10. Şirketin piyasa değeri 5 milyar 756 milyon TL. Defter değeri ise 6 milyar 159 milyon TL. Yani defter değerinden daha düşük fiyattan işlem görüyor. 402 milyon TL defter değerinden daha düşük fiyattan işlem görüyor. Ve son bir yıldaki defter değeri artışı da 508 milyon TL olmuş arkadaşlar. Sizlerle bir de rekor zarar açıklayan Çates Elektriği paylaşacağım arkadaşlar, finansallarını. Bu şirket zarar açıkladı. Yani büyük de bir zararı var. Şöyle sizlerle paylaşayım. 2024 yılında 3 milyar 429 milyon TL nette zarar açıkladı. 2023'te ise 2 milyar 196 milyon TL net karı varmış. Çates Elektriğin esas faaliyet karı 141 milyon. 2023'te esas faaliyet karı 1.4 milyarmış. Burada yatırım faaliyetlerinden giderler kısmında 4,5 milyar liralık bir gider var. Şöyle baktığımızda arkadaşlar sabit kıymet değer düşüklüğü 4,5 milyar TL. Bu rakam 2023'te 842 milyonmuş. 2024'te 4,5 milyar olmuş. Çates'te de bayağı bir bu hisseyi düşürdüler arkadaşlar. Grafiğini de sizlerle paylaşayım. Hem de çeyreklik karını paylaşacağım. Şimdi Çates Elektriği arkadaşlar şöyle grafiğine baktığımızda ciddi anlamda düşürmüşler. Zirve gördüğü yer 95 TL'leri görmüş Ocak 2024'te. Bugün ise 28 TL'den fiyatlanıyor. Yani eski zirvesini yeniden yakalaması için hissenin %240 yükselmesi lazım. 429 gün önce zirve görülmüş.
Dördüncü çeyrekte 3 milyar 431 milyon TL net zarar açıkladı şirket. Üçüncü çeyrekte 151 milyon net kar, ikinci çeyrekte 237 milyon net zarar, birinci çeyrekte 100 milyon net kar, 2023 dördüncü çeyrekte de 401 milyon net karı varmış. Yani son 3 bilançonun ikisinde nette zarar açıklamış arkadaşlar. Bu şirketin finansallarında iyi olan kısım net nakit pozisyonu arkadaşlar. Nakitleri borcundan daha fazla ve nakitleri şu ana kadarki en yüksek seviyeye ulaşmış. Net nakit pozisyonu 353 milyon. FAVÖK'te yıllıkta 961 milyon FAVÖK üretmiş. Yani borçluğunda bir sıkıntı gözükmüyor. Ödenmiş sermayesi 165 milyon. Dördüncü çeyrekte 3 milyar 431 milyon net zarar açıkladı. Bu çeyreklik bazda şirketin bugüne kadar açıklamış olduğu en yüksek net zarar rakamı. Aynı şekilde yıllıkta da 3 milyar 429 milyon nette zararı var. 2023 net karı 2 milyar 196 milyonmuş. 2023'e kıyasla net karında %256'lık bir düşüş var. Öz kaynakları 8 milyar 392 milyon TL olmuş. Öz kaynaklarına göre ödenmiş sermayesi düşük olduğu için de bedelsiz sermaye artırma potansiyeli bu öz kaynağa göre %4980 arkadaşlar. Ve son bir yılda öz kaynaklarında 3.2 milyarlık bir azalma var. Yani %28 2023'e kıyasla öz kaynağı düşmüş arkadaşlar. Hasılatında da son bir yılda 2 milyar 248 milyonluk bir düşüş var. %29 hasılatı 2023'e kıyasla azalmış. 2024 hasılatı 5 milyar 397 milyon TL. Güncel hisse fiyatı 28 TL. Zarar olduğu için FK yok. Piyasa değeri defter değeri oranı 0.55 arkadaşlar. Şirketin piyasa değeri 4 milyar 638 milyon TL. Defter değeri ise 8 milyar 392 milyon TL. Yani piyasa değeri defter değerinden 3.7 milyar daha aşağıda işlem görüyor şirket. Ve son bir yılda da defter değerinde 3.2 milyarlık bir azalma olmuş arkadaşlar. Ve Çates Elektriği de sizlerle paylaşayım dedim arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş arkadaşlar her videoda 1-2 bilanço paylaşırsam en azından önümüzdeki yeni finansallara kadar bilançoları sizlerle paylaşabildiğim kadar paylaşacağım arkadaşlar. En azından bilançolardan haberdar olursunuz bu şekilde. Borsa yaşanan gelişmelerden, siyasi olaylar, jeopolitik olaylar her şeyden etkileniyor. Ama ortalık durulduğunda yatırımcının elinde sadece finansallar kalır arkadaşlar. O yüzden bilanço her zaman ana temel unsurdur borsada. Yani ortalık durulduğunda elinizde bir tek bilanço kalır.
Bu yüzden finansalları iyi olan şirketleri muhakkak araştırıp incelemeye çalışın. Şimdi şöyle hisselerle ilgili kurumların hedef fiyat seviyelerini de sizlerle paylaşayım. Bir de gözüme çarpan bir haber olursa da sizlerle paylaşacağım. Opet'le alakalı bir haber var. Rekabet Kurulu Opet hakkında bayileriyle yapmış olduğu anlaşmalar yoluyla rekabetin korunması hakkında kanunu ihlal ettiği iddiasıyla soruşturma açıldığı ile ilgili haberler var arkadaşlar medyada. Şimdi Global Menkul Değerler arkadaşlar BİMAS için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Global Menkul Değerler BİM için tavsiyesini 736 TL 4 kuruş hedef fiyat ile al olarak başlatmış. 736 TL 4 kuruş. BİMAS için şu ana kadar sizlerle kaç kurumu paylaşmışız? Şu ana kadar 12 kurumu paylaşmışım arkadaşlar. Ortalama hedef fiyat 795 TL 6 kuruş BİMAS için. Tera Yatırım Astor Enerji için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Tera Yatırım Astor Enerji için tavsiyesini 189,5 TL hedef fiyat ile ağırlığını artır olarak başlatmış arkadaşlar. Astor için şu ana kadar sizlerle kaç kurum paylaşmışım? 3 kurum paylaşmışım. 3 kurumun ortalama hedef fiyatı 184,5 TL arkadaşlar. Kuveyt Türk Yatırım Hitit Bilgisayar için tavsiyesini 67 TL hedef fiyat ile al olarak başlatmış. Hitit Bilgisayar için hedef fiyat 67 TL. Hitit Bilgisayar için de arkadaşlar şu ana kadar sizlerle paylaştığım 3 kurumun ortalama hedef fiyatı 68,5 TL oldu. Gedik Yatırım Migros için hedef fiyat paylaşımında bulunmuş. Evet, Gedik Yatırım Migros için hedef fiyatı 799 TL tavsiyesini endeks üstü getiri olarak korumuş. Migros için de şu ana kadar sizlerle paylaştığım 13 kurumun ortalama hedef fiyatı 853 TL 36 kuruş oldu arkadaşlar. Evet, en son paylaşılan hedef fiyat paylaşımları bu şekilde. Yine kurumlar hedef fiyat paylaştıkça hepsini zaten kanalda, bu tabloda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Evet, bir de arkadaşlar Konsormatik'in bir ihale haberi var. Konsormatik. Burada rakam bayağı bir büyük arkadaşlar. İhale bedeli 2 milyar 974 milyon TL ve ihaleyi kazanmışlar. İhalenin konusu Adapazarı Kompresör İstasyonu projesi yapım işi. İhaleyi açan taraf BOTAŞ, boru hatları ile Petrol Taşıma AŞ. Açıklamada şöyle: şirketimiz 13 Şubat 2025 tarihinde ihalesine katıldığı Türkiye'nin enerji altyapısını güçlendirme hedefi doğrultusunda kritik öneme sahip olan Adapazarı Kompresör İstasyonu projesi yapım işi ihalesinde BOTAŞ boru hatları ile Petrol Taşıma AŞ tarafından 2 milyar 974 milyon TL bedelle kesinleşen ihale kararı tarafımıza bildirilmiştir.
Bu proje Türkiye'nin doğalgaz iletim sisteminin kapasitesini ve verimliliğini artırarak enerji arz güvenliğine katkı sağlamaya amaçlamaktadır. Kontrolmatik teknoloji olarak mühendislik kabiliyetimiz ve teknolojik altyapımızla projenin başarıyla tamamlanması için gerekli tüm hazırlıklara başlamaktayız denmiş arkadaşlar. Bu haber kaçta paylaşıldı? Saat 13.26'da paylaşıldı. Bakalım Kontrolmatik nasıl fiyatlanıyor bugün? Evet, %5.9 şu anda yükselişte, 29 TL 76 kuruştan fiyatlanıyor. Evet, şöyle baktığımızda arkadaşlar haber etkisiyle çok sert, zaten yatay gidiyormuş, bir anda yükselişe geçmiş. Haberin etkisiyle sert bir yükseliş var hissede. Bakalım gün sonu nasıl kapatır? Şu anda %6 yükselişte fiyatlanıyor. Kontrolmatik son bilançoda 601 milyon net zararı vardı. 3. çeyrekte 64 milyon net kar, 2. çeyrekte 345 milyon net kar, 1. çeyrekte 400 milyon net kar, 2023 4. çeyrekte de 358 milyon net zararı vardı. Şu anda hissenin bulunduğu seviyeler geçmişte Ekim ayı 2022 seviyelerinden fiyatlanıyor ve Kontrolmatik hissesi Eylül 2023'te 108 TL'leri gördü arkadaşlar. Şu anda 29 TL 64 kuruştan fiyatlanıyor. Evet, şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.